Kinaye, diğer adıyla değinmece, bir sözün benzetme amacı güdülmeden hem gerçek hem de mecaz anlamını düşündürecek biçimde kullanılmasına verilen addır, bir edebi sanattır. Burada püf noktası daha çok mecaz anlamın kastedildiğidir. Örnek verirsek mum dibine ışık vermez. Gerçekten de bu böyledir. Gerçek anlam budur. Ancak kastedilen bu değil de mecaz anlamdır. Çıkarabileceğimiz mecazlardan biri bilgi sahibi birinin yakınındakilere fayda sağlamadığıdır. Bu da mecaz anlamdır ve kastedilen budur. Tevriyeye gelince diğer adıyla iki anlamlılık, birden çok gerçek anlamı olan bir sözü herkesçe bilinen yakın anlamında değil de uzak anlamını kastederek kullanmaya verilen isimdir. Bu da bir edebi sanattır. Püf noktası tevriyede mecaz anlam yoktur. İkisi de gerçektir. Kinayeden farkı da budur. Örnek verirsek beyaz gerdanında yani boynunda bir de ben gerek dediğinde burada akla gelen ilk tendeki lekedir. Ancak kastedilen uzak anlam birinci tekil şahıstır.